Ertesi gün. Bu ev boş herhalde. Hadi gel. Evet, kimse yok ama neden böyle yapraklar var? Bahçeleri açık olduğu için bahçelerinden dökülmüş olabilir bu yapraklar. Hadi hemen hırsızlığımızı yapalım. Evde tablet mi bırakılırmış? Hadi hemen alalım. Dur bekle. Nereden anladın sen bu evin boş olduğunu? Işıklardan, ışıkları kapatmışlar. Üstelik perde de tam kapalıydı. Böyle olduğunda anla ki evde kimse yoktur. Yani bu benim yöntemim. Evet. Bir torbaya mı ihtiyacımız var ne? Zaten evdeki gerekli olanları çalacağız. Evet, önemlileri ve pahalıları çalsak bize yeter. Hadi hemen salona gidelim. Orada televizyon vardı. Televizyonu çalalım. Tamam. Hadi gel. Ama belki aralara altın falan saklamış olabilirler. Ben her yeri karıştıracağım. Her yerin altının üstüne getireceğim. Mesela bu masa. Bu masa altın saklanıyor olabilir. Bana kalsa burada altın var. Masada altın vardır. Eminim ben buna. Masanın altında şu çantaya da bakalım. Bakıyorum. Altın bulabildin mi? Hayır, hayır. Eve gelmeden onlar eve gelmeden hemen işimizi halletmemiz lazım. Altın da yok. Sandalyenin altında, yatağın altında. Hiçbir yerde yok. Yatak odasına bakalım mı? Yok, orada bir şey yoktur. Ben her eve gidiyorum hırsızlık yapmaya. Hiçbir yatak odasında hiçbir şey yok. Pekala, tamam o zaman nereye gidiyoruz? Salona. Hadi gel bakalım. Laptopu al. Tamam. Çocuk odası, bu ne beklenir ki? Ödevler, kitaplar var zaten. Şu anda Sugar, yani anne, evin annesi acaba biz kapıyı kilitledik mi ya da kapattık mı diye düşünüyordur. Çok tedirgin ve panik olmuştur. Ama geri dönemeyeceğini bildiği için umursamamıştır.
Bu evin kapısı açık mıydı? Biz nasıl girdik buraya? Vallahi ben senin peşine koştuğum için hiç açık kapalı görmedim. Bu evin kapısı sonuna kadar açıktı. Ve açık olmasa bile kilitlenmemişti zaten. Bu televizyonu çalabiliriz. Ve şu elementler çok eskiden kalma hatıra sanırım, antika. Onları da çalabiliriz. Tamam, buradan bayağı bir şey çalacağız sanırım. Çaldıklarımızı kenara koy beceriksiz. Efendim ben bir şey yapmadım. Her şeyi düşürüyorsun ve kendin de düşürüyorsun. Tam bir beceriksizsin. Özür dilerim efendim. Kusuruma bakmayın. Sanki odada bir element daha vardı ve büyüteç vardı. Bir de element kitabı vardı. Hepsini buraya getir. Ama efendim. Aması mı? Tabii efendim, hemen getireceğim. Ve bu element masası. Bunu da çalmalıyız. Ne kadar da küçük ve saçma bir salon bu. Masanın altında bir şeyler var mı? Yok. Koltukların altında da yok. Masanın üstü ve altında boş. Tamam, burası da bu kadar. Artık banyoya gidebiliriz. Şuraları da bir dağıtalım. Gece hırsızlığına bayılıyorum. <laughs> Bu da neyin nesi? Bunlar bebek banyo yaptırmak için eşyalar. Bize gerekmiyor ama bana şöyle bir şey gerekiyordu. Bunu alalım. Bakayım şöyle. Vay canına. Burası güzel bir masa. Ama hiçbir şey yok. Peki küvetin oralarda? Hayır, bomboş. Tamam. Artık gidebiliriz bu evden. Her şeyi aldık. Seni beceriksiz. Artık gitmeliyiz. Efendim. Efendim. Bizim kaldığımız evi kapatmışlar. Bu evde kalmak zorundayız. Ne? Ya eve gelirlerse, ya bizi görürlerse sen ne dediğinden bahsediyorsun? Birazcık aklın alsın benim dediklerimi. Ne kadar saçma bir minişsin sen. Çok da beceriksizsin. Sen benim işime yaramazsın. Başka bir miniş seçebilirdim ben. Ben niye seni seçtim ki? Bu evde asla kalmam. Yakalanmak benim görevim değil. Benim görevim hırsızlık yapmak, çalmak ve kaçmak. Yakalanmamak yani. Her şeyi sinsi ve gizli yapmak. Kimsenin gözüne görünmemektir. Anladın mı?
Çünkü benim görevim bu. Sen beni kimle karıştırıyorsun ya? Sen bizim kaldığımız evin patronuyla mı karıştırıyorsun beni? Patronun yardımcısı benim. Oradaki herkes bana efendim diyor. Ve patrona da patronum diyor. Ama ben efendi oluyorum. Patron patron oluyor. Anladın mı? Sen bu aramızdaki farkı anladın mı? Bana saygılı olacaksın. Benim dediklerimi yerine getireceksin ve sen de burada kalacaksın. Kendini tehlikeye atmaktan korkuyorsan artık kölem olabilirsin. Çok hızlı konuştunuz efendim. Çok mu hızlı konuştum? Ne dediğini sanıyorsun sen? Hızlı falan konuşmuyorum ben, tamam mı? Yeter artık. Ben bu evde kalmam. Ben güvenliğimi gizlice yaparım. Ve ben bu evde asla kalamam. Korkuyorsan sen git. Efendim bir kalırım diyorsunuz, bir kalamam diyorsunuz. Ben bu evde hırsızlığa değil de korkutmaca yapmaya devam edeceğim. Kalırım ama yatıya değil. Yani insanları korkutacağım ben. Benim işim hem çalmak, hem sinsilik, hem de korkutmak. Anladın mı şimdi beni? Beceriksiz. Öyle düşersiniz işte. Onlara geldiğinde harika bir sürprizimiz olacak. Merak etme sen. Bu ne demek oluyor? Burada da bana hizmet edeceksin. Git mutfaktan bana yemek getir. Efendim uzun yola gidecekleri için belki yemek almışlardır yanlarına. Ya mutfakta yemek mi bırakmamışlardır sanki? Git getir bana yemek. Peki hemen getiririm efendim. Bu minişler de nasıl bir miniş ya? İnsan nasıl evinden çıkarken kapısını kapatmaz? Yani kapatmayı geç, yani kitlemeyi geçtim. Nasıl kapatmaz ya kapısını? Aceleyle çıkmışsa bile kapatır insan kapısını. Bu nedir ya? Kim bilir nereye gidiyor. Her odayı da dağıttık ama yapacak bir şey yok. Bizim işimiz bu yani. Bir şeyler bulmamız gerek. Efendim mutfakta hiçbir şey yok. Nasıl yani? Bizde önce bir hırsız mı girmiş demek bu? Hayır efendim, hayır, hiç kimse girmemiş. Hiçbir parmak izi yok. Parmak izi makinesi var mı bir yerde? Bakmamız lazım. Hayır yok efendim. Hiçbir yerde yok. Seni beceriksiz, bak yine düşüyor. Ben beceriksize niye geldim ki buraya? Şuradaki elmalar hep yere düşmüş. Ben bu evden altın almadan hiçbir yere gitmem. Efendim altın yok bu evde. Ya nasıl olmaz ya, insan kenara altın ya da bir para bırakmaz mı ya? Para koymaz mı kenara? Söyle bana, sen koyuyor musun koymuyor musun evine kenara para? Koyuyorum evet. Kendim hırsız olduğum için hırsızlardan korkmuyorum.
Evet ama bunlar niye koymuyor? Belki tüm koyduklarını almışlardır. Bence çocuk odasına bir kez daha bakalım. Biriktirdikleri para olabilir. Ona da bakalım, sonra gitmeliyiz. Artık ben bu evde duramam. Çünkü her an gelebilirler. Ben yakalanmak istemiyorum ama bu evden altın veya para almadan da bir yere gitmeyeceğim. Gel buraya seni beceriksiz. Eşyaların yanında durma. Gel yanıma. Peki beceriksiz olarak geliyorum ben de. Dolabın üstündeki parayı hemen almalıyız. Dolabın üstünde para varmış. Biz ilk başta bunu nasıl görmeyiz? Efendim siz uçabiliyorsunuz ama ben uçamıyorum. O parayı ancak siz alabilirsiniz. Ben senin efendinim. O parayı alacak kadar fakir miyim ben? Saf mıyım? Sen alacaksın. Bari beni kanatlarınızla çıkarın oraya. Korkak mısın, tırsak mısın? Dolabı da arayacağız. Bak hiçbir şey aramadık. Boşaltıyoruz dolabı. İlk önce paraları ben alayım bari. Yapacak bir şey yok. Altı üstü 80 lira. Aha burada da bir 10 lira var. 50, 20, 10 toplamında 80 oluyor. Sen becerikse sen bunları hemen çaldığımız eşyaların yanına götür. Ben de şu dolaba bakayım neler neler varmış. Görelim. Bu yorgan yastıkların arasında altın veya da para olabilir mi acaba? Bebek dolabı gibi görünüyor. Para veya altın koyacaklarını sanmam. Bunlar da hep oyuncak. Bu dolapta bir şey yok. Kapat gitsin. Boşu boşuna dağıtmayalım. Zaten başlarına bir sürü iş çıktı. <laughs> Güleyim bari. Beceriksiz. Holde değil mi bunların hepsi? Burası bir koridor mu hol mü? Koridor efendim. Ne almışız bir söyle bakayım bana. Bıraktığımız eksik bir şey var mı? Tabii efendim. Sonra ne yapacağız? Sence? Gideceğiz tabii ki. Aa! Yakalanmak istemiyorum. Peki efendim. Televizyon ve televizyonun altındaki üniteyi çaldık. Başka? iPad midir, tablet midir onu çaldık. Başka? Ben bunun adını bilmiyorum ama size ihtiyacınız varmış. Evet, ben onlara ne koyacağım biliyor musun? Ben onlara çeyrek altınlarımı dolduracağım. Evde bundan tam 1300 tane vardı. 1301 oldu şimdi çünkü benim böyle tam bunun hani hepsinin içine 50 tane yok 100 tane sığıyor ya. Şimdi benim kenarda öyle yığın olarak bıraktığım 100 tane vardı. Onları da bunun içine koyacağım. Tam olacak. Çalınca yine oradan her evde zaten bundan vardı. Çalınca hemen bunun içine doldururum ben de. Hep kenarda durmaz.
Hep kenarda durmaz. Hep düzenli durur. <laughs> Başka ne çalmışsınız? Beceriksiz. 80 TL elementlerin serisi ve element masası. Pekala, daha da bir şey gerekmiyor. Hemen kamyona yükleyelim bunları ve gidelim. Hadi. Gelebilirler. Yükle bunları kamyona. Ben başa geçiyorum.